Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere YouTube üzerinden nasıl para kazanabileceğinizi anlatıyoruz. Bu konu hakkında bize çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Abi yeni kanal açtık, nasıl para kazanabiliriz? İşte para nereden geliyor YouTube'da bir kanal açınca gibisinden. Onların hepsini cevaplamak için böyle bir video çekiyoruz. YouTube artık tamamen bir gelir kapısı haline gelmeye başladı. Öyle ki geçen sene PewDiePie isimli vatandaş YouTube'dan 4 milyon dolara yakın bir para kazandı. Tabii ki bunun içinde sponsor anlaşmaları ve reklamlar da var. 4 milyon dolar çok para tabii ki, ancak ülkemizde bu tarz durumlara ulaşmak için epey bir yol kat etmemiz lazım. Ancak yine de internet kullanıcıları arasında yavaş yavaş bir bilinçlenme oluşmaya başladı YouTube adına. Artık oyun, yemek, makyaj, teknoloji gibi dallarda çok çeşitli kanallar bulabiliyoruz Türkçe olarak. Peki bu kadar çok kanalın içinden sıyrılmayı nasıl başaracağım diye düşünüyorsunuz. Aslında bu soruyu çok uzaklarda aramayın. Şöyle ki takip ettiğiniz kanalları ne için takip ediyorsunuz? Bunu düşündükten sonra soru otomatik olarak cevaplanmış oluyor. Çünkü şu yüzden takip ediyorsunuz muhtemelen. Farklı bir şeyler yaptıkları için. Daha önce görmediğiniz Türkçe kaynaklı size bir şeyler sundukları için bu kanalları takip ediyorsunuz. Yani başarılı olabilmek için sizin de bu yolda ilerlemeniz lazım. Konuyu dağıtmadan esas olaya gelmek istiyorum. Nasıl para kazanıyorsunuz? YouTube üzerinden para kazanmanın birçok yolu var arkadaşlar. Bunların en başında videoların altında gördüğümüz uzart diye çıkan reklamlar, hemen sağ üstten kapatıyoruz hani çarpıya basıp o reklamlar. Bunlar AdSense reklamı arkadaşlar aslında. Web sitesi olanların çok iyi bildiği AdSense ile aynı muhabbet. Bu reklamlarda gösterim veya tıklama başına belli bir ücret ödeniyor size. Videolarınızı yüklemeye başlayın arkadaşlar eğer bir kanal açma planınız varsa. Daha sonra eğer hali hazırda bir AdSense hesabınız varsa bu hesabı zaten YouTube kanalınıza bağlayabiliyorsunuz kolay bir şekilde. Hesabınız yoksa zaten para kazanmak için mecburen bir AdSense hesabı açmanız lazım. Eğer kanalınızın telifle alakalı bir sorunu yoksa reklamlar gözükmeye başlıyor arkadaşlar. Burada AdSense mantığı geçerli tamamen. YouTube'dan para kazanmanın ilk yolu AdSense yani. Diğer yollar zaten kanalınız büyüdükçe sizin karşınıza çıkmaya başlayacak. İşte sponsorlar size ulaşacak, reklam vermek isteyenler çıkacak. Onlar da biraz daha ileriki aşamalar diyebiliriz. Ancak giriş seviyesi bir kanal için AdSense olabilecek tek çözüm şu an. Bir de bizim kullandığımız başka bir sistemden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. YouTube partnerlik sistemi aslında bu. Bu sistemin adı Buzz My Videos diye geçiyor. Bir İngiliz firması aslında Buzz My Videos, ancak Türkiye'de de yaklaşık 1,5-1 yıldır aktif olarak faaliyet gösteriyorlar. Buzz My Videos sizin yerinize kanaldaki birçok işi hallediyor. Yani bize çok fazla fayda sağladı diyebilirim. Size sunduğu doğru yönergelerle birlikte kanalınızın daha hızlı büyümesini sağlıyor. Bir nevi sizin menajeriniz oluyor aslında. Tam doğru karşılığı aslında menajerlik diyebiliriz. YouTube menajerliği diyebiliriz. Tabii ki de bundan menajerlik yaptığı için sizden bir pay alıyor. Bu pay da sizin kazancınızın ortalama %10 ile %20'si arasında. Bu rakam çok gibi gelebilir arkadaşlar. Ancak biz de bu sistemi kullanıyoruz. Peki neden bu sistemi kullanıyoruz? Hani çok küçük bir örnekle bahsetmek istiyorum. Biz bir videomuzda mesela satın aldığımız bir müziği ve hakları elimizde olan stok bir şarkıyı kullanıyoruz.
YouTube videoyu telif hakları yüzünden direkt kapatmıştı. Ancak aslında hani ortada telif ihlali gibi bir durum yok. Hani bu biz satın aldığımız bir şarkı, parasını ödedik, kullanım hakları elimizde. Ancak YouTube videoyu direkt kaldırıyor. YouTube ile gerekli görüşmeleri sağladıktan sonra videoyu tekrar geri açtılar. Bu görüşmeler uzun ve sıkıcı bir duruma dönüşebiliyor. Ayrıca sizden videoyu çekerken kullandığınız uygulamanın lisansını istiyor mesela. Bu görüşmeler sırasında mesela bu videoyu kurgularken Adobe Premiere Pro kullanıyorum. Bunun sizden mesela lisanslı olup olmadığına dair bir kanıt göstermenizi istiyor ya da video çekim esnasında görüntüler istiyor. Mesela biz bir yandan bir ürün tanıtırken veya bir uygulama tanıtırken başka birisi de sizin bir fotoğrafınızı çekmesi lazım ki o sahneyi sizin yarattığınızı YouTube anlayabilsin. Hani bunun kanıtını verebilirsiniz. Ya da bunların yanında tabii ki de hani ilk engelleme sebebi satın aldığınız müziğin hakkında detaylı bilgi gibi birçok uğraşmak istemeyeceğiniz bilgiler istiyorlar sizden YouTube. Ya aslında haklılar, hani haksız kazanç kimse sağlamasın diye bir uğraş veriyorlar ancak hani bu tarz şeylerle uğraşmayan bizim gibi kanallar için sıkıcı bir duruma gelebiliyor bu. Buzz My Videos da işte tam bu tarz durumlarda devreye giriyor arkadaşlar. Siz hiç bürokratik işlerle uğraşmadan, YouTube'la böyle mail trafikleriyle uğraşmadan yayınınıza kafanız rahat devam edebiliyorsunuz. Yeni kanal açan veya açmayı düşünen arkadaşların bu tarz sıkıntılar yaşamaması için, çünkü biz ilk başlarda çok fazla sıkıntı yaşadık telifle ilgili, yaşamaması için tavsiye edebileceğim bir partnerlik, menajerlik sistemi diyebilirim. Demiştim, Londra merkezli bir firma bu. Aynı zamanda Türkiye pazarında da oldukça girişimci bir rol üstleniyor arkadaşlar. Şu an bünyesine 200'den fazla kanal kattı ve bunların içinde hepimizin takip ettiği çok meşhur kanallar da var. Buradan da çıkartabiliyoruz ki arkadaşlar, hani böyle bir firma gelmiş İngiltere'den bu kadar yatırım yapıyor. 200'ü aşkın kanalı bağlamış kendine. Buzz My Videos'a dahil olan bazı kanalları söylemem gerekirse Top 10 videolar var. Net Burada kanalı var. Daha sonra Hayrettin'in YouTube kanalı da Buzz My Videos'ta. Geleceğin televizyonunun kesinlikle internet yayıncılığı olduğunu buradan çıkartabiliyoruz. Buzz My Videos'a katılmak için videonun altında bulunan açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere bu videomuzda YouTube'dan nasıl para kazanıldığını anlatmaya çalıştım. Aynı zamanda bizim kullandığımız partnerlik sistemi olan Buzz My Videos'tan da biraz bahsettim. Bizleri Twitter, YouTube ve Facebook sayfalarımızdan takip edin. Aynı zamanda webtekno.com'u da takip edin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.